Bu görüşememe işini bitiriyoruz artık.
Nasıl olacak o?
Seni beni kimsenin star olarak tanımadığı bir yere getireceğim.
Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Boza mı içeceğiz?
<laughs> Yok. Bu sefer başka bir şey var aklımda.
Yakalanma riskimiz yok diyorsan.
Feris'i getirmem diyorsan.
<laughs> Getirmem. Gidelim o zaman, tamam.
Oh.
Nereye geldik biz? Burası dizi seti gibi.
Yani evet, dizi filmde çekiliyor. Ama bu mahalle orijinaldir. %100.
Çok güzel.
<laughs> Oğlum ne çikolatası lan? Zaten çikolata gibi olmuşsun sen. Oo Barış, gelmiyorsun halı sahaya.
Oğlum geçen sefer kaç gol yediler? Gelir mi bir daha?
Ya bırak ya. Misafirim olmasa alırdım ifadenizi vallahi.
Ya bak işte ben sana dedim, seni tanımayan yok ki.
Ya tanımıyorum demedim. Star olarak tanımıyorum dedim.
Aa Barış.
Oğlum boş ver.
Sen burada mı yaşıyordun?
Evet. Burada doğup büyüdüm.
Sık sık gelip gidiyorsun o zaman herhalde buraya.
Hı, geliyorum tabii. Zaten 2 hafta gelmesem tepeme çökerler vallahi. Hı.
Hiç bilmiyordum ben.
Neyi?
Yani böyle buraya hala geldiğini bilmiyordum.
Oo Barış, üstünüz çok ince oğlum, üşütürsünüz. Böyle gezinmeyin buralarda.
Şimdi Seco dayının orada bir çay içer ısınırız biz.
Kız arkadaşına tanıştırsana bize.
Onu ben sonra geleceğim, uğrayacağım sana.
Gelin buyurun bir çayımızı için.
Görüşürüz. <laughs> Nimet abla biraz fazla konuşur. Kimse paylaşmıyorum, ondandır. İlk defa seninle paylaşıyorum. Çocuklarla halı saha maçı yapıp yenildiğimi, Sürekli sorun çıkaran bir oyuncu olmadığımı ve normal biri olduğumu bilmiyordun, değil mi?
Bilmiyordum.
Bırak. Aa bak sana Seco dayının elmalı kurabiyesinden tattıracağım, böyle bir şey yok.
Ya.
Seco dayı. Ah buradasın. Yenilemişsin dükkanı.
Yeniledik, yeniledik. Hoş geldiniz. Elmalı kurabiye özledin değil mi?
Vallahi öyle oldu. Bu sefer misafirimi de getirdim. Öve öve bitiremedim kurabiyelerini.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Vallahi şanslısınız, tam kapatıyordum. Size kurabiyeyi, çayı getireyim, ben de içeri gidip toparlayayım.
Çok teşekkür ederiz. Ha, merak etmeyin, biz çok kalmayacağız bu arada.
İstediğiniz kadar oturun. İstersen anahtarı vereyim. Kapıyı çekersiniz. Yalnız masayı siz toplarsınız. Ha.
<laughs> Tamam, merak etmeyin.
<laughs> Ayıp ettim.
<laughs> Toplarız.
Evet.
Çok güzelmiş burası.
Beğendin mi?
Hı?
Eskiden daha farklıydı, şimdi yenilemiş.
Ha. Ama içi eski gibi yine çok tatlı duruyor.
Zevklidir Seco dayı.
<laughs> Ne getiriyor? <laughs>
Ha, heh.
Teşekkür ederiz.
Buyurun. Afiyet olsun. Hadi bakayım.
Evet, hadi bak bakalım tadına.
O zaman yiyorum. Hı. Hı. Ya çok güzel kokuyor. Çok güzel. Hı?
<laughs> Ya.
Ne var, ne gülüyorsun?
Bilerek yapıyorsun bence.
Neyi? <laughs>
Bu sefer Çin değil. Pudra şekeri.
Hı. Çok güzelmiş bunlar. İyi ki getirdin beni buraya. <laughs>
Aslında kurabiyeler bahane. Ben beni gör diye getirdim seni buraya.
Nasıl yani?
Barış havası olmadan önceki Barış'ı gör diye. Yani top oynadığım mahalleyi, bana sahip çıkan teyzeleri, harçlığımla aldığım kurabiyeleri tat diye. Set ışıklarından uzakta, magazincilerden uzakta. Sadece beni gör diye getirdim.
Herkese iyi akşamlar. 21.30'da hepinizi Ego'da bekliyorum. Acilen konuşmamız gereken bir konu var.
Barış çok özür dilerim. Ama gerçekten gitmem lazım. Ben bakıyorum. Barış. Babam içeride. Babam içeride.
Sen neredesin? Ben arıyorum seni, açmıyorsun. Bir şey mi oldu? Baban niye burada? Hasta mı?
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Barış, herkes öğrendi aramızdaki ilişkiyi. Babam olduğunu öğrendiler.
Ha. Nasıl öğrendiler?
Orası biraz karışık. Ben sana arayıp her şeyi tek tek anlatacağım. Arayacağım, anlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Hı hı.
O zaman görüşürüz.
Tamam. Tamam. Hadi. Hadi git.
Ne olacak peki şimdi? Sizde mi kalacak hep?
Bilmiyorum. Yani başka bir yere gidecek hali de yok zaten. Geldiğinden beri aynı koltukta oturuyor. Görsen kıpırdamıyor bile.
Kim bilir evde neler oldu.
Sormadım. O da anlatmadı. Israr etmedim ben de.
Üzülme sen de, tamam mı? Bak sen üzülünce ben de üzülüyorum.
Denerim. Becerebilir miyim bilmiyorum ama.
Uyuyamazsan da ara beni. Saat kaç olursa olsun ara.
Tamam, ararım.
Sen şimdi tamam diyorsun ama aramayacaksın kesin. Bak ben biliyorum.
Ya tamam, arayacağım, söz. Yarın konuşuruz, olur mu?
Tamam.
Tamam. Hadi kapat o zaman.
Tamam sen kapat önce.
Ya Barış.
Ya hadi.
Tamam, aynı anda kapatalım o zaman.
<laughs> Tamam peki. 3 deyince. 1, 2, 3.
Ya kapatmadın.
Özledim seni.
İyi geceler.
Sana da.
Dicle.
Aa Barış, sen niye geldin buraya?
Seni görmek için geldim.
<laughs> Senin setin yok muydu bugün?
Var. Bir tane sahnem var. Yani 2 dakikada olsa seni görmek istedim.
Biri görecek şimdi, başımız belaya girecek.
Ya niye girsin? Benim işle ilgili bir sıkıntım var. Sen de bana yardım ediyorsun. Gayet normal değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Yani.
Ne var ne yok? Ajansta durumlar nasıl?
Ya pek parlak değil. Şu an bir şey çözmeye çalışıyorum ama hiçbir şey bulamadım. Evet.
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Perihan Savaş'ı Ego Ajans'a tekrar geri getirmem lazım ve kendisine küçük tatlı bir jest yapmam gerekiyor ama gerçekten hiçbir şey bulamadım ya.
Selin Dion.
Ne alaka anlamadım.
Ya bilmiyorum kimden. Galiba Feris'ten duymuştum. Selin Dion hayranıymış.
Ha.
Hatta bak bir hikaye paylaşmış.
Hı hı. De şarkıyla ne yapacağım ben?
Hayranıymış, konseri varmış. Bak yazmış zaten. Keşke gidebilseydim ama iş her şeyden önce gelir demiş. Bence bunu ayarlarsan çok güzel olur.
İyi de nasıl yapacağım ben şimdi bunu?
Ben de bu Reji Burçin'in numarası vardı. Onu sana atayım, set saatlerini öğren, ayarla.
Ha, tamam. At sen bana onu.
Tamam.
Tamam. Geldi. O zaman ben gidiyorum. Sonra konuşuruz, tamam?
Gitmesen ara beni, tamam mı? Merak ediyorum seni.
Tamam. Tamam. Tamam arayacağım. <laughs> Tamam.
Gitmek zorunda mısın?
Gitmem lazım. Tamam hadi görüşürüz. Bye. Bye.
Beni ara, konuşmamız lazım.
Alo.
Dicle, ne yaptın? Konuşabildin mi Perihan Savaş'la?
Barış, ben her şeyi elime yüzüme bulaştırdım ya.
Ne oldu? Niye ki?
Set saatleri yüzünden beni öyle bir azarladı ki. Hayatı boyunca böyle bir şey yapmamış. Bir konser için de asla yapmazmış. Ama ben sadece konuştum. Ben zorla revizyon yaptırmadım ki.
Ya kusura bakma, bana iyi bir fikir gibi gelmişti.
Hayır hayır, senin suçun yok. Bana da mantıklı gelmişti senin söylediğin ama... Neyse artık başka bir şey bulacağım ben.
Tamam, ben de aklıma bir şey gelirse ararım seni.
Tamam ararsın. Görüşürüz.
İşte bugün harcamışım.
Tabii biraz.
Barış, sen acil deyince ben buraya deli gibi geldim.
Korktun mu?
Korktum tabii.
Zaten o yüzden yaptım çünkü başka türlü buraya getiremezdim seni. Gel seni biriyle tanıştıracağım.
Hayır, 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 benim hemen gitmem lazım. Gerçekten çok işim var, çok.
Ya bir itiraz etmez misin? Gel hadi. Nuri Bey, otursana.
Merhaba.
Merhaba.
Dicle ile tanıştırayım.
Çok memnun oldum Dicle Hanım.
Ben de öyle.
Gördüğün gibi Nuri Bey'in büyük bir arşivi var. Daha önce benim bu problemimi çözmekte yardımcı olmuştu. Şimdi sana yardım edecek.
Ne güzel.
İkisi de çok iyi korunmuş nadide kopyalar. Benden başka kimse de bulamazsınız.
Bunlar gerçekten çok güzel.
Ben işe yarayacağını düşünüyorum yani. Perihan Hanım'ın kesinlikle hoşuna gidecek.
Barış biraz bahsetti. Bence de denemeye değer.
Bence de. <laughs> Bunlar. Acaba ben bunları sizden almak istesem?
Biz işin o kısmını aramızda hallettik.
Nasıl yani? Barış? Hayır lütfen Barış.
Ya. Bunu küçük bir hediye olarak kabul eder misin Dicle?
Hayır.
Belki bir gün daha uygun bir zamanda bizi ziyaret edersiniz. Burada sohbet eder, çay içeriz. Hem de ödeşmiş oluruz, ne dersin?
Ama çok ayıp oldu size böyle.
Hayır, hiç ayıp olmaz.
Ha, çok güzeller, çok teşekkür ederim. Çok mahcup ettiniz beni.
Rica ederim.
Sana güveniyorum Dicle. Bu sefer başaracaksın.
Umarım. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gideyim o zaman ben. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Ne yaptın?
O zaman ara beni, tamam mı?
Hadi gidiyorum ben. Umarım kimse bizi görmez.
Sanmıyorum. Baksana kimse yok etrafta. Ayrıca biz Beren'i aramak için bir araya gelmedik mi?
Tabii ki canım. Geçen sefer Çağatay Ulusoy'u arıyorduk. Şimdi Beren'in peşindeyiz.
Kayık sallanınca elimi tutmuştun ama. Çok utanmıştım sonra. <laughs> Pardon demiştin hatta.
Ben Beren'i aradım birkaç kere. Açmıyor hiçbir şekilde. Belki de çekmiyor. Yani evinin oralarda çekmiyor olabilir telefonu.
Sanmıyorum. Bence bilerek kapattı. Şu halimize bak ya. İnanamıyorum yani. Bir araya gelmek için o kadar uğraştık. Yani kimseye görünmeyeceğiz diye bin takla attık ve şu an ne yapıyoruz? Beren'i arıyoruz ve birlikte. <laughs> İnanamıyorum ya.
Barış dikkat et.
Hop.
Barış dikkat et! Ay tamam. Dur.
Tamam, iyi misin?
Durdun mu?
Dicle iyi misin?
Tamam.
Dicle, iyi misin?
İyiyim. Tamam. Dur çok korktum. Sadece çok korktum.
Tamam. Bir yere çarpmadın.
Yani çarpmadım. İyiyim tamam. Sen iyi misin?
Ben iyiyim ya, iyiyim.
Tamam.
Tamam, iyiyiz. Korkma.
Tamam.
Tamam sakin ol, şimdi çıkıyoruz.
Hı, tamam bir dene bakayım. Her yer çamur. Ay. Tamam. Kaldık mı yoksa? Ha? Kaldık. Kaldık, ne yapacağız şimdi, kaldık. Tamam. Ötüyor.
Tamam kalmadık, sakin ol. Şimdi
İnelim. İnelim, olmaz böyle.
tamam bir çıkayım ben.
Tamam hadi inelim inelim.
Tamam sakin ol.
Dur, tamam.
Sakin ol Dicle.
Of, her yer çamur.
Tamam gel bana doğru. Gel bana doğru.
Geldim. Bir saniye. Geliyorum.
Gel ben sana yardım edeceğim. Tut elimi.
Tamam tuttum.
Tamam.
Oh, çamura bastım. Dur. Dur tamam.
Tamam.
Ha gitti ya, gitti ya.
Tamam, tamam, tamam.
Ayaklarım gitti.
Tamam.
Ne yapacağız şimdi biz böyle?
Tamam iyiyiz. İyiyiz tamam.
Ne yapacağız?
Yol yardımı arayacağız. Hallolacak.
Tamam ara. Tamam ara, çok geç kalmayayım. Geç kalmam inşallah. Tamam.
Arayamıyorum çünkü telefon çekmiyor.
Yapma. Yapma. Belki benimki çekiyordur. Çekmiyor. Ne yapacağız? Biz biraz önce bir köyden geçtik yani. Evler mevler vardı. Belki ileride de vardır. Ha?
Vallahi bunu öğrenmenin tek bir yolu var Dicle.
Ha. Her yerim çamur oldu. Nasıl döneceğiz şimdi buradan geri biz?
Çekici çağıracağız.
Ya of, kim bilir kaç saat sürecek ya.
<laughs> Ya bir sakin olur musun?
Olamam. Vakit kalmadı. Mehmet Bey, Perihan Hanım, Ego Ajans'a geri dönmek için ikna edemedim. Ajanstan çıkarken kimseye de haber vermedim. Şimdi arasalar ne diyeceğim ben, ne diyeceğim?
1000 tane farklı işi aynı anda yapmaya çalışıyorsun. Farkında mısın?
Farkındayım. Ama başka türlüsünü bilmiyorum. Ne yapayım? Böyle atlıyorum her şeyi. Hop kendimi ormanın ortasında buluyorum. Şu hale bak ya.
Bana niye kızıyorsun ya?
Ben sana kızmıyorum. Ben duruma kızıyorum.
<laughs> Emin misin?
Evet.
Peki.
Duman mı o?
Evet, duman.
Hadi.
Gördün mü bak, çözüldü sorun.
İyiyim.
Oh. Merhaba.
Merhaba. Hayırdır gençler?
Ya abicim bizim şu yolun başında araç saplandı da çamura. Telefonlar da çekmiyor biliyorsunuz. Bir çekici arayabilirsiniz. Yani yardım ederseniz çok seviniriz.
Tamam tamam, siz geçin şöyle. Donmayın burada. Ben gidip bir bakayım. Ha araba neredeydi bir tarif et bana.
Beraber gidelim isterseniz.
Yok yok olmaz. Sen hanım kızın yanından ayrılma. Ben giderim. Ver anahtarı. Ver ver ver.
Tamam. Hemen şu yolun başında, gölün kenarında.
Tamam tamam ben bir bakayım. Taze çay koydum. Demledim yeni. Siz işe durun. Hemen gelirim ben. Tamam.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz.
Bir şey.
<laughs> Evet, çay koydum sana.
İstemiyorum. Ben zaten niye giriyorum ki bu işe? Ki niye Beren'i bulacağım diyorum.
Çünkü sen dünyanın en güzel, en harika kızısın.
Ya tabii. O harika insan var ya şu an bak çamura batmış halde.
Ne var?
Telefon çekmiyor, bir şey yok, mesaj atamıyorsun.
Bence biraz sakin ol Dicle. Halledeceğiz her şeyi. Bak ne güzel bir yerdeyiz.
Ne yapacağız böyle Barış? Ha, geldi. Çıkarmış arabayı.
Sizin işinizi hallettik. Komşunun traktörüyle çektik çıkarttık çamurdan.
Ah, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun ya. Yani zahmet oldu size de. Bizim borcumuz ne kadar?
Ne borcu bu oğlum ya? Borcun yok. Yardım ettik sadece.
Ya olmaz öyle. Biz de size bir yardım edelim. Bir ihtiyacınız varsa ne bileyim bir yere gidilecekse götürelim.
Ya da bir yere gitmek istiyorsanız biz bırakalım, bir şey lazımsa getirelim.
Sen oyuncusun değil mi?
Ha. <laughs>
Evet.
Benim büyük oğlanın evinde görmüştüm seni. Ben de televizyon yok. Ara sıra giderim onlara bakarız. Benim torunlar bayılıyor sana ya.
<laughs> O zaman şey yapalım. Biz bir fotoğraf çekelim isterseniz. Onlara göndeririz. Belki hoşlarına gider.
Bende telefon yok.
Ha. Şöyle yapalım o zaman. Siz bana torununuzun telefon numarasını yazın. Biz sizi fotoğraf çekelim bir güzel. Sonra telefonu çektiği yere gelince torununuza atarız fotoğraf, olur mu?
Bak görüyor musun? İkimizden de akıllı çıktı bu kız.
Öyledir.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. İsterseniz böyle şimdi kulübenin önüne geçin.
Yok, yok, yok kızım yok. Arabanın önünde çekelim. Kulübeyi hep görüyorlar zaten.
Tamam, tamam öyle yapalım. Hadi. Heh. Tamam. Biraz gülümseyelim. Hı, tamam. <laughs> Tamamdır, çektim. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir şey değil.
O zaman biz gidelim.
Gidelim. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Bir şey değil. Yolunuz açık olsun gençler.
Konum burası.
O ne o?
Peşimi bırakın, yalnız kalmak istiyorum.
Üf, Beren ya.
Ya bu kadar yol geldik, bu kadar boş boşuna vakit harcadık. Ne Beren'i bulduk ne bir şey.
Tamam biraz sakin olur musun Dicle?
Olamam.
Yani not bıraktığına göre bize demek ki peşinde olduğumuzu anlamış. Bu kadar basit.
Yani
Yani siz sesli düşünüyorum işte.
işe yarıyor mu sesli düşünmek?
En azından iyi olduğunu biliyorum.
Ömer abi ben geldim senin oraya da Beren'den bir haberin var mı ya? Kapıya da not falan bırakmış. Aynen. Ve o senin evin oradayım ben, içerideyim. Dicle. Ömer'le konuştum. Ondan öğrenmiş geleceğimizi. Çıkarken de ben geri geleceğim dememiş. Birkaç arkadaşıyla daha konuştum ama kimsenin bir haberi yok.
Hı hı.
Eğer bir şey çıkarsa haber verecekler.
Harika. Beren yok, Perihan Hanım yok, Mehmet Bey yok. Babam zaten işlerin başında yok. Süper.
Evet farkındayım. Şu an durum biraz karışık. Ama iyi yönünden bak. Yani bak uzun zamandır görüşemiyoruz. Şimdi birlikteyiz.
Evet ama her şey ters gidiyor.
Evet farkındayım. Ama asistan ya da menajer olarak düşünmeyi bırakıp Dicle olarak düşünmeye başlarsan, yani kendin olursan her şey yoluna girecek. Hem bak ne kadar güzel bir yerdeyiz. Çiçekler, doğa, biz birlikteyiz. Bence bunun tadını çıkarabiliriz.
Hı. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Şu karanfillerden alsak. Acaba hırsızlık yapmış sayılır mıyız?
Bence olmaz.
Bence de olmaz.